İlkokul ikiye gidiyordum. Bak dinle. Dinleyin arkadaşlar. O zaman sabahları andımızı okuyoruz. Okula giriyoruz ya Türk'üm doğruyum. Yağmur da çok yağıyor. Yağmur da çok yağıyordu. Öğretmenler dedi sınıflara giriyorsunuz. Çocuklar, Türk'üm doğruyum orada okuyacağız. Tamam. Biz girdik sınıfa. Öğretmen dedi Ahmet kalk dedi andımızı okuttur. Ben ezberlemiştim, okutturuyordum. Neyse çıktım ben tahtaya. Bir yaptım. Gavurum. Onlar da bir bağırdı. Gavurum. Eyvah. Doğruyum, doğruyum. Öğretmen de diyor. Ahmet burası Türk okulu. Kilise değil. Çabuk yerine geç. Sen, sen iyice ukala oldun. Tamam öğretmenim kusura bakma aklıma öyle geldi gavurum demek. Otur geçtim sıraya ayakta duruyoruz. Ya öğretmen de daldı. Bir yaptı gavurum. Ya Ahmet sen ayağa kalk bahçeye çık. Yeter dedi ve her derste dedi bir şeyler çıkartıyor. Gavur oluyor, Türk oluyor. Hayırlı, hayırlı geceler hepinize.